Ay Toprak, biz ne zaman böyle emekli insanlar gibi olduk ya? Çay içip susuyoruz, çay içip susuyoruz yani.
Ee, dondurma yemeye gidelim. Gerçi... Gerçi havalar da soğudu ya.
Dondurma diyorsun.
Ha.
Dönüşte de çekirdek alıp çitleye çitleye döneriz artık.
Ha.
Ne ya? Ha genç insanlarız biz ya. Yapacağımız bir sürü aktivite olabilir. Mesela ben üniversitedeyken dans topluluğundaydım. Sen bunu biliyor musun?
Gerçekten mi?
Ne yapacağımızı buldum. Tango.
Tango.
Ama önce kursa gitmemiz lazım.
Ya Feride, ben öyle dans etmek konusunda pek marifetli biri değilim ha.
Sen kendini bana bırak yeter.
Diyorsun.
E, efendim Neriman Hanım.
Feride ne yapıyorsun?
E, hiç Neriman Hanım. Oturuyorum, çay içiyordum.
İyi, gel de burada otur o zaman kızım. Mis gibi taze çay da var, alır alır içersin.
Anlamadım, neredesiniz ki siz?
Bu Kader'in annesi intihar etmeye kalkmış.
Ne?
Kurtuldu, kurtuldu, merak etme. Yalnız kızlar yurda dönmüyorlar. Kader ben annemi bırakmam diyor. Öbürleri de biz arkadaşımızı bırakmayız diyorlar. Gel de biraz sen kal başlarında Allah aşkına.
Tamam tabii gelirim. Hangi hastanedesiniz?
Bana bakın. Feride Hanım birazdan gelir. Ben çıkıyorum. Buradan adımını atan olursa bir daha sokak yüzü göremezsiniz. Üniversiteye gidinceye kadar da o cezanızı kaldırmam ona göre.
Allah'ım delireceğim ya. Bu saatte nereye gideceğiz biz?
Ben bilmem. Ben söyleyeceğimi söyledim. Ona göre ayağınızı denk alın.
Siz kızıydınız değil mi?
Evet.
Seni istiyor anne.
Annem.
Kızım.
Annem geldim ben buradayım. Derin. Derinim.
Sonunda tuttu işte elini.
İnsan ölümle yüzleşince sevdiklerinin kıymetini anlıyor.
Kader beni affeder mi ya?
Tabii ki affedecek Songül. Bundan kuşkun olmasın.
Annemin telefonunu alabilir miyim?
Güvenlikte olmalı. Ben haber vereyim getirsinler.
Teşekkür ederim.
Telefonu ne yapacaksın?
Derini istiyor. Kızım diye beni değil Derin'i sayıklamış. Ben de Sedat abiyi arayıp Derin'i çağıracağım. Hastanenin önünde satıyorlardı. İyisin değil mi annem?
İyiyim canım.
Ben Sedat abiyle konuştum.
Ne konuştun?
Dur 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 yavaş.
Ne konuştun, ne dedi?
İlk uçakla geliyorlar.
Derinde getiriyor muymuş?
Şükürler olsun kızım geliyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Doktorunuzla görüştüm şimdi. Ciddi bir durumunuz yokmuş. Ama psikiyatri servisinden randevu almanız gerekiyormuş.
Yok, benim psikiyatriste ihtiyacım yok. Kızım gelince yeniden mutlu olacağım. Bu sefer doğru söylüyorsun değil mi Kader? Geliyorlar kesin.
Bu sefer gerçekten geliyorlar.
Kadercim hadi gidelim. Okul vakti geliyor.
Olur mu öyle Feride Hanımcığım? Annemin bana ihtiyacı var, onun yanında olmam lazım.
Kader annen gayet iyi, bir şey yok. Hem o da okuldan geri kalmanı istemez herhalde, değil mi?
Ee, git sen Kader. İyiyim ben canım.
Tamam ama okul çıkışı hemen geleceğim, tamam mı?
Kızlar hadi gidiyoruz yurda. Üstünüzü değiştirip oradan okula gidersiniz.
Tamam.
Cemre. Cemre.